Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün yine çok keyifli yeni bir video ile karşınızdayım. Açıkçası benim için çok keyifli. Çünkü yumuş yumuş iplerim var. Kendime çok güzel ciciler aldım. Bunları da sizlerle daha yakından paylaşmak, bunları sizlere göstermek istedim. Özellikle şu güzellikten başlamak istiyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir dokuya sahip. Yumuşacık, çok tatlı da bir rengi var. Şu şekilde. Markası Volans Fox diye yeni bir marka sanırım. Daha önce duymamıştım ben. Ben bunları Yüncü Nihat'tan aldım. Açıklama kısmına da yine Instagram adresini yazarım. Gerçekten çok güvenilir alışveriş yapabileceğimiz bir yer. Malum biliyorsunuz bugünlerde dışarıya çok çıkamıyoruz. İnternetten yapıyoruz alışverişimizi. O kadar hızlı bir kargo ile gönderdi ki ikinci gün bitmeden siparişlerim elime ulaşmış oldu. Gerçekten ipler de çok güzel, hizmet de çok güzeldi. Ama gelelim şu güzelliklere. Çok tatlı. Şöyle de bir dokusu var. Bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Şöyle tek kat gösterecek olursam şu şekilde. Bununla çok güzel bir bebek battaniyesi olur. O kadar yumuşak ki böyle insanın sürekli oynayıp elinden hiç bırakası gelmiyor açıkçası. Bunun dışında kırlent olur. Çok tatlı oyuncaklar yapılabilir. Hatta çanta bile örülür. Hatta ben daha önce bir yerde görmüştüm. Bildiğiniz düpdüz haroşayı örmüş. Beyaz renkten örülmüştü. Çanta aparatına da takılmış ve çok tatlı, çok güzel, çok şık bir çanta olmuştu. Bununla ilgili şöyle hemen biraz bilgi vermem gerekirse 6,5 milim şişle örülmesini önermiş. 4,5 milim tığla örülmesini önermiş. 100 gram 100 metreymiş. Şöyle söyleyeyim, hani tığ ve şiş numarası ne kadar hani uygundur bunu bilemem. Ben genelde önerdikleri tığ ve şiş numarasında yapmam bazı iplerimi.
Yani oradaki yazdığıyla benim yaptığım aynı olmaz. Bunu da deneyerek hani görmek istiyorum. Şu an uygun mudur değil midir benim için? Tığ ve şiş numarası. Bir şey diyemem bu konuda, ancak yaptıktan sonra daha net bir bilgi verebilirim. Yaptıktan sonra anlayacağım ben de nasıl olduğunu. Bunu çok tatlı bir projede kullanmak istiyorum. Zamanla göreceğiz zaten neler yapacağımızı. Şöyle hemen farklı bir pembe tonu var. Aralarında çok az bir fark var. Benim favorim bu tabii ki ama bu da çok tatlı bir pembe. Çok tatlı renkleri var. Hani ben bunlar dikkatimi çekti. Bunları aldım ama sayfada çok güzel renkleri var yine. Şu şekilde mavi tonumuz var. Bebek mavisi. Yine beyaz göstermiştim biraz önce. Ve ekru dediğimiz yine gerçekten çok tatlı renklere sahip. Özellikle şöyle bakarsanız renkler çok güzel. İnsanın her şey yapası geliyor. Şu an ben hep bunlarla her şey öresim var yani. Öyle söyleyeyim. Ve yine şöyle pamuklu makrome ipi aldım kendim için. Şu taş rengini ben ilk defa kullanıyorum. Kullanacağım daha doğrusu. Ama gerçekten çok tatlı bir rengi varmış. Ben genelde pamuklu makromede bilenler bilir. Ekru rengiyle pudra tonları, pembe tonları kullanırım. Ama bu da gerçekten hani güzel renk olarak soft bir renk. Dokusu çok güzel, özellikle yumuşacık. Hani kalınlığı istediğimiz ideal kalınlıkta aslında. Ama dokusu çok güzel. Bununla çok güzel suplalar yapabilirsiniz. Sürekli bütün videolarımda pamuklu makrome dediğim ip budur. Kiloyla satılanları da var başka yerlerde ama bunlar bu şekilde. Hemen gramajına gelelim. 250 gramlık bu görmüş olduğunuz. Şiş olarak burada da 5-6 numara şişle yapılır diye önermiş. Tığ ise bir dakika, tığ şöyle tığ yazısını bulamadım arkadaşlar açıkçası. Tığ yazısı yazmamış. Ama ben bunu genelde 4 numarayla yaparım. 4 numaranın üstünde olmaz. 4 numarayla güzel oluyor. 250 gramlık 190 metre metrajı var. Şu şekilde çok tatlı bir pudra tonu var yine. Benim sürekli kullandığım tonlarda.
Ve bir de böyle ekru rengi var. Şu üçünün renk tonlaması gerçekten çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Dokusu, rengi, her şeyle çok güzel ipler. Hemen size Kartopu Organika'yı göstermek istiyorum. Sürekli söylerim zaten. Bunlar merserize iplerdir. Benim havlularımda kullandığım, havlu yapımındaki çiçeklerde, güllerde kullandığım Kartopu Organika bunlar. Bilmeyen arkadaşlarımız olabiliyor. Yine onlar için hatırlatmak istiyorum. Mandala örebileceğiniz, örtü örebileceğiniz, havlularda kullanabileceğiniz, çiçeklerde falan kullanabileceğiniz Kartopu Organika budur. Yaptığınız çiçekler çok daha güzel durur bununla. Hiçbir şekilde bozulma yapmaz, sarkma, solma yapmaz. Bakın çok tatlı da bir gri tonu var. Şu şekilde pembelere zaten diyecek bir şey yok. Pembeler her zamanki gibi çok güzel. Bu şekilde bunu da istediğiniz her şeyde, yazlık bluzlarınızda, yazlık ürünlerde, yine hırkadır, örtüdür, her şeyde kullanılabilir. Rahatlıkla her şeyde kullanabileceğiniz bir şey. Ama hani benim kullandığım bir takım şeylerde sürekli soruluyor. Özellikle onlara dile getirdim. İşte mandaladır, çiçektir, havludur diye. Onlar da ben bunları çok sıklıkla kullandığım için söylüyorum. Ayrıca her yerde bulunması çok kolay ve uygun da bir ip. En son ben 6 liraydı galiba aldığım zaman. Evet sanırım 6 lira. Yani gayet uygun bir ip. Kalitesine ve güzelliğine göre gayet uygun bir ip. Şurada yine Gazzal Baby kotonlarımız var. Bu iki rengi de çok severim ben. Gazzal'ın özellikle bu iki rengini çok severim. Bunu da yine yazlık istediğimiz her şeyde, yine örtüdür, kırlenttir, her şeyde kullanabiliriz. Ayrıca yine bunu da mandala yapımı ve havlu yapımında da rahatlıkla kullanabiliriz. Hemen renklerini de söyleyeyim size. Bir saniye.
Evet. Biri sarı olan 3413 renk numarası. Pembe olan 3411. Almak isteyenler için renk kodları da bunlar. Şimdi şu güzellikleri göstereyim. Şunların renk tonlarına bakar mısınız? O kadar tatlı ve birbirlerine uyumlular ki. Açıkçası ben önceleri kahverengini hiç sevmezdim. Yani kahverengi benim hiç hayatımda yoktu diyebilirim. Ama sonradan ağrı nedense bir sempati oluşmaya başladı kahverengiyle <laughs> aramızda. Bu dörtlüyü de çok seviyorum. Özellikle şu tarçın çok güzel. Bunlar da yine Etrofil Jeans marka olarak ama hemen hemen demeyeyim, hatta birebir bu Yarnart Jeans'in aynısı. Aynı dokuya sahip, aynı kalınlığa sahip. Renk tonları çok çok farklı, çok güzel renk tonları var yine bunun da. Oldukça geniş renk kartelası var. Ben hani bunları aldım ama sayfaya girdiğiniz zaman zaten yani almak isterseniz bakarsınız. Çok farklı renk seçenekleri var. Çok zengin bir renk kartelası var. Bu renkler de çok güzel. Hemen isterseniz sizlere de almak isteyenler için renk kodlarını söyleyebilirim. Tarçın olan 060 renk kodu. Kahverengi olan 061. Hardal sarısı olan 047 ve haki yeşilimiz ise 026. Bunların kodları da bu şekilde. Özellikle şurada size iki renk göstermek istiyorum. Şu yeşil tonları gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çok böyle soft, çok tatlı bir rengi var. Hani şimdi biraz kameradan, ışıktan renkleri farklı çıkabiliyor ekranda ama o kadar tatlı bir tonları var ki şu ikisini çok beğendim açıkçası. Çok güzeller. Bunun da yine şu açık olan çok tatlı bir rengi var. 055.
Şu koyu olan 0.39. Hatta şöyle tonlama halinde genelde açıktan koyuya, hatta daha farklı yeşil tonları da vardı ama ben bunları düşündüğüm için, bunlara ihtiyacım olduğu için bunları aldım. Şu koyunun hemen almışken renk kodunu da vermek istiyorum. 041. Bu şekilde. Şöyle yine sarılarımız var. Sarı tonları. Dediğim gibi almak isterseniz rahatlıkla alabilirsiniz. Hem ipler çok güzel, hem güvenilir bir yer. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Şu şekilde 0.29 koyu sarımız, 0.07 de açık sarımız. Özellikle şu fuşyayı göstermek istiyorum. Bunun da hemen öncelikle renk kodunu söyleyeyim. 0.48. Şu an benim gördüğüm kadarıyla ekrandan çok farklı gözüküyor ama o kadar tatlı ve mat bir rengi var ki. Hani böyle fuşya ama çok nasıl diyeyim, çok canlı değil. Yani her yerde kullanacağımız çok böyle mat tatlı bir rengi var. Özellikle şu yeşille bir araya gelince şöyle şu yeşille özellikle gerçekten çok tatlı bir uyumu var. Hani çok fuşya renk vardır diğer markalarda falan. Ama bununki çok farklı mat bir fuşyası var. Dediğim gibi siz ekrandan şu an biraz daha farklı görüyorsunuz ışıktan dolayı. Başka ne kaldı? Evet, şu griyi de göstereyim hemen. Gri de yine 0.64 Etrofil Jeans. Ve yine her zamanki gibi benim pembelerim. Çok tatlı bir bebek pembesi. Pudraya da dönük biraz. Çok canlı değil. Hemen renk kodunu söyleyeyim. 0.33. Bu da yine bu şekilde. Evet, sanırım iplerim bitti. Söylemek istediklerimi söyledim sizler için. Gerçekten çok güzel ipler. Özellikle dediğim gibi şunu tavsiye ederim. Gerçekten insanın hiç elinden bırakası gelmiyor. Evet arkadaşlar, bugün bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizle destek vermeyi unutmayın.
Daha sonra çok güzel projelerle, videolarla karşınızda olacağım. Bugünlük sadece iplerimi göstermek istedim. Eğlenceli bir video olsun istedim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.